Merhabalar. Bugün sizlere yüz bir okey Plus için yirmi bin hediye çip vereceğiz arkadaşlar. Linkler benim notlarımda kayıtlı. Siz de bu linkleri videonun altındaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İlk hediyemizi alalım arkadaşlar. Bağlantıyı açıyoruz. yüz bir Okey Plus'ı bağlanıyor. Ve beş yüz bin kişi arasına girerek on bin ödülümü aldım. Reklam geldi, bir dakika. Evet, ödülümü aldım. on bir binim oldu. Tekrar girelim, e, ikinci bir linke. O linke de tıklıyoruz. Bu linkler açıklamada olacak. Bu linkte elli bin kişi arasında on bin. Yani toplamda yirmi bin çipimiz oldu arkadaşlar. Bu, e, yirmi bini buradan arkadaşlarınızdan toplayarak, e, yaklaşık bir yirmi beş bine kadar, e, çoğaltabilirsiniz. İzle kazanılan yedi yüz elli çip alarak. Ve bunu, e, Rıziko veya da turnuva gibi uygulamalardan, e, katlayabilirsiniz paranızı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. E, linklere nereden ulaşacağınızı hemen söyleyeyim. Burada, e, ilk linke tıklıyorum ben, e, videoya. Şurada sağda üçgen var arkadaşlar. Bu üçgene tıklıyoruz. Açıklama kısmı geliyor. Buradan linke tıkladığımızda bize bağlantıya götürüyor. Bu linkleri, e, ben birazdan paylaşacağım sizlere. Bir de, e, burada abone ol kısmına, e, geçmeyelim arkadaşlar. Abone olup takipte kalmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar diliyorum. Takipte kalmanızı tavsiye